Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta da sizlerle neler okudum videosu paylaşacağım. Temmuz ve Ağustos aylarında dinlenmek istediğimden bir süre video paylaşamadım. Ama bu süreç içerisinde bol bol okuduğum, dinlendiğim, sulu boya resimler çalıştım. Birazcık daha kendime zaman ayırmak istedim. Bu süreç içerisinde de izlediğim filmler, okuduğum kitaplar oldu. Bugün sizlere okuduğum bu 5 kitaptan bahsetmek istiyorum. O zaman kitaplardan ilkiyle başlayalım. Tatilim süresince okuduğum kitaplardan aslında ikisi French Oje isimli yazara ait. Kendisini Instagram'dan da takip ediyor olabilirsiniz. Bir Ölüm ve Birkaç Skandal isimli kitabı aslında 2018'de yayınlanmış ama ben yazarın son kitabını ararken öncelikle bununla karşılaştım ve bunu da okumak istedim. Bir Ölüm ve Birkaç Skandal isimli bu kitap 4 tane kadın arkadaşın yaşadıkları ilişkiler üzerine kurulu. Aslında yaşadıkları aşklar, pişmanlıklar, bunun gibi şeyleri anlatıyor. Hepsi birbirinden bağımsız hikayeler şeklinde aslında paylaşılmış ama bütün bu hikayeleri en sonunda yaşanan bir ölüm ve onun arkasında çıkan skandallarla birlikte bütün bu farklı hayatları birlikte birbirine bağlıyor. O açıdan oldukça ilginç bir kitap. French Oje, diğer kitaplarını da okuduysanız bilirsiniz. Bizi böyle sonlarda ters köşeye yatırmayı seven bir yazar. Bu kitabında da öyle olmuş. Ben okuduğum zaman sonda oldukça şaşırdım. Bütün hayatların nasıl birlikte böyle birbirine bağlandığını görmüş oluyoruz. Okurken ben çok eğlendim, keyif aldım. Tam böyle yazlık, yazın tatilde okuyabileceğiniz kitaplardan biri diyebilirim. Ben de tatilimde kitabı elimden düşürmedim. Size de tavsiye ederim. İkinci tanıtacağım kitap da yine French Oje'nin son yayınlanan Temmuz ayında çıkan kitabı Merkür ve Mucize. Bu kitapta da yine 4 tane kadın karakter üzerine hikayemiz oluşuyor. Bunların 4'ü birbiriyle arkadaş. Aslında yakın bir zamanda bir tatilde bazıları birbirleriyle tanışmış. Hepsinin yine yaşadıkları ilişkilerle ilgili bir kitap. Kitap Mira, Miracle yani Mucize isimli bir kadın karakterin üzerinden gidiyor aslında. Bu kadın karakterin arkadaşlarıyla birlikte genel olarak yaşadıkları ilişkiler üzerine anlatılıyor. Hepsinin işte farklı farklı ilişkileri var. Birisi evli, diğerleri işte aşk arayışı içerisinde. Mira da öyle. İşte geçmiş zamanda bir ara kafayı boşaltmak için Amerika'ya gittiğinde tanıştığı bir adam var. İşte aslında aklı onda kalmış. Aslında Mira'nın İngiltere'de yaşayan Edward isimli bir sevgilisi var. Bir dönem işte ayrı kalmışlar kitabın başladığı dönemlerde. Daha sonra tekrardan görüşmeye başlıyorlar. Ama bizim beklediğimiz şekilde olaylar ilerlemiyor. Edward'da ailesi Osmanlı'ya dayanan bir kökenleri var. Bunu Mira'da biz de daha sonradan öğreniyoruz.
Ve tekrardan Mira ile görüşmeye başlıyor. İstanbul'a geliyor. Biz hikayenin bu şekilde devam edeceğini düşünürken tabii ki yine bizi bambaşka bir son bekliyor. Diğer karakterlerimizin de hepsinin yaşadığı farklı aşk hikayeleri var. Çok eğlenceli bir kitap. Okumaktan gerçekten keyif aldım. Ben kitabı elime aldığımda sabah akşam saatlerinde çoktan bitirmiştim. O yüzden böyle hikayesiyle sizi oldukça sürüklüyor. Yine yaz ayları için okuyabileceğiniz gayet keyifli, eğlenceli, zaman geçirmek için güzel bir kitap. Mutlaka size de okumanızı tavsiye ederim. Bugün size tavsiye edeceğim üçüncü kitap da kendisini yine YouTube'dan tanıyabileceğiniz birisi Emrah Safa Gürkan. Bunu Herkes Bilir isimli kitabı. Ben yazarı YouTube videolarıyla tanıyorum aslında. Orada bol bol tarihle ilgili bilgiler veriyor. Oldukça da keyifli. İzlemiyorsanız size YouTube videolarını da izlemenizi tavsiye ederim. Özellikle tarihe merakınız varsa. Bu kitabı da almadan önce oldukça merak ediyordum. Bizim aslında bildiğimizi sandığımız ama bilmediğimiz birçok tarihsel gerçek üzerine anlatılan bir kitap. İçerisinde bol bol tarihle ilgili hikayeler var. İşte bu hikayeler aslında nasıl yaşanmış hepsini biz görüyoruz. Bazıları zaten bizim oldukça aşina olduğumuz hikayeler. O yüzden böyle Osmanlı tarihi, daha ilerisi, daha yakın tarih derken merak edeceğiniz birçok şeyi bu kitapta bulabiliyorsunuz. Ben kitabı böyle dönem dönem açıp okumayı seviyorum. O yüzden bir kere elinize alıp da bütün hepsini bitirin demiyorum. Böyle zaman zaman açıp okuyabileceğiniz, sıkılmayacağınız gayet keyifli bir dille anlatılmış güzel bir kitap. Özellikle de tarihe meraklıysanız size de kesinlikle tavsiye ederim. Yine yaz boyunca elimden düşüremediğim kitaplardan birisi de bölüm bölüm okudum bu kitabı da. İnsanlığın Yeme İçme Tarihi. Bu kitapta da çiftçiliğin ilk başladığı milattan önce 7500'lü yıllara dayanan ve bugüne kadar gelen bir besin serüveni aslında anlatılıyor. İçerisinde örneğin bir mısır var. Mısır'ı şu anda gördüğümüz formundan aslında ilk çıkış tarihinde gördüğümüz oldukça birbirinden farklı bir forma sahip olduğunu öğreniyoruz. Zaman içerisinde Mısır da çeşitli değişimlere uğrayarak bugünkü halini almış. Bunun gibi bazı besinlerin eskiden nasıldı, şimdi geldiğimiz zamanda nasıl olduğunu öğrenebiliyorsunuz. Tahıllar nasıl bulunmuş, nasıl bugüne kadar gelmiş, hangi değişimlere uğramış, bu süreç içerisinde insanlığa ne tür katkıları olmuş yine anlatılıyor. Besinlerin insanlık tarihindeki rollerini öğrendiğimiz bu kitapta aslında şu anda neler yediğimizi de bize sorgulatıyor. Kitabın arka kapağında şöyle bir cümle var.
Bize besinde nelerin değiştiğini değil, besinin neleri değiştirdiğini gösteriyor bu kitap. Aslında tam olarak da öyle. İçerisinde tarihsel döneme ait birçok bilgiler de yer alıyor. Bunu böyle hem geçmişi öğrenmek hem de o dönemlerde gerçekten besinin bugüne gelinceye kadar bizim tarihimizi nasıl etkilediğini merak ediyorsanız açıp okuyabilirsiniz siz de. Mesela şu anda açtığım bir sayfada patates kıtlığı ve sonuçları diye bir bölüm var. Savaş yakıtı diye bir bölüm var. Konservenin icadı anlatılıyor. Son zamanlarda oldukça tartışılan besinlerden biri de biliyorsunuz süt. Bizim için yararlı mı zararlı mı diye bayağı bir tartışmalar sürüyor. Burada da mesela süt demokrasinin yeni silahı diye yazıyor. Öyle mi değil mi merak ediyorsanız size de bu kitabı tavsiye ederim. Siz de böylece besinin geçmişten günümüze nasıl geldiğini ve nasıl zamanımızı değiştirdiğini öğrenebilirsiniz. Okuduğum son kitap da yine İnsanlığın Yeme İçme Tarihi isimli kitabın yazarı olan Tom Standage'in başka bir kitabı. Bu da Altı Bardakta Dünya Tarihi. Bu kitap da oldukça ilginç bir kitap. İnsanlık tarihini normalde biz biliyorsunuz işte Tunç Çağı, Bakır Çağı gibi dönemlere ayırarak öğrenmiştik. Bu kitapta da o dönemleri tam olarak içtiğimiz içeceklere bölerek anlatıyor ve 6 bölüme ayırmış. Böylece ilk çağlardan bugüne kadar gelen içecekleri biz de öğrenmiş oluyoruz. Hangi dönemlere hangi içecekler hükmetmiş. İlk dönemlerde bira çağını görüyoruz. Daha sonra şarap çağı geliyor. Daha sonra damıtık içkiler çağı geliyor. Kahve çağı, çay çağı ve en sonunda da çağımıza hükmeden kola çağı. Kitabın bölümlerini okurken ben gerçekten çok şaşırdım. Bazı bilgileri zaten biliyoruz ama bazılarına da hakim değiliz. Mesela en yakın zamanlarda içinde bulunduğumuz çağı söyleyen kola çağı. Kolanın aslında bizim bilmediğimiz bir geçmişi var. İlk çıktığı zamanlarda Amerika'da nasıl yaygınlaşmış, bu yaygınlaşma sırasında neler olmuş, hatta bir ara mahkemeye bile verilmiş içerisindeki kafeinin çocuklara zararlı olması nedeniyle. Daha sonra bu mahkemeyi nasıl kazanıp sofralarımıza yerleşmiş olduğunu görüyoruz. Bunun gibi bilgileri gördükçe oldukça şaşırıyoruz ve yediğimiz içtiğimiz şeyleri de sorguluyoruz. O yüzden ben okuduğum bu son iki kitabı da size tavsiye ederim. Kesinlikle yediğiniz içtiğiniz şeylerin ne olduğunu sorgulayacaksınız. Buna göre beslenmenize de daha dikkat edeceğinizi düşünüyorum. Evet, bugün de sizlere bu yaz boyunca okuduğum bu 5 tane kitabı anlatmak istedim. Ben kitapların hepsini okurken gerçekten keyif aldım. French Oje'nin kitaplarıyla böyle tamamen yaza kendinize ait hissedeceksiniz. Böyle keyif alacaksınız. Tam böyle sahil kenarında okuyabileceğiniz, kafanızı dinlendirebileceğiniz kitaplardan biri. Çok güzel devam ediyor ve çok güzel akıcılığı var. Sizi böyle hikayenin içine çekiyor okurken. O yüzden size de tavsiye ediyorum.
Emrah Safa Gürkan'ın kitabını da söylediğim gibi böyle tarihe meraklıysanız tarihsel gerçekleri öğrenmek için kesinlikle okuyabilirsiniz. YouTube'dan da kendisini takip edebilirsiniz. Bayağı faydalı bilgiler paylaşıyor. Kendisi de oldukça sevdiğimiz bir yazar. Burada okuduğum son iki kitap da aynı yazarın yine Tom Standage'in kitapları. İnsanlığın Yeme İçme Tarihi ve Altı Bardakta Dünya Tarihi isimli kitapları. Bunları da oldukça beğenerek okudum. Özellikle şu kitapta baya baya ilginizi çekeceğini düşündüğüm bilgiler yer alıyor. Mutlaka bunlara da bir göz atın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalımda her hafta farklı içeriklere yer vermeye çalışıyorum. Bugün de sizlerle yaz tatili boyunca okuduğum 5 tane kitabı paylaştım. Eğer sizin de bana okumamı tavsiye edeceğiniz kitaplar varsa lütfen bu videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. Herkes böylece faydalanabilir. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı ve her hafta yayınlanan farklı içerikleri de takip edebilmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimlere ulaşmak için de zili açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.